Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Akrep Burcu için her iki destemizle bir açılım yapacağız. Sevgili akrepler, yükseleni akrep, güneş burcu ve ay burcu akrep olan arkadaşım. Zamansız zamanla bir açılım. Sen bu videoyu ne zaman izlersen o zamandan sonrası için olacak bir açılım. Şimdi akrepler, öncelikle açılıma başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlarım. Ee, arkadaşımızın bir tanesi demiş ki geçmişteki bir videoyu e, saatini tarihini değiştirerek paylaşmışsın. Şimdi Koç burcunda başladım bu açıklamayı yapmaya, balığa kadar yapıyorum. Bu bile bir emektir, biliyor musunuz? Ee, şimdi o arkadaş bana böyle bir ithamda bulunmuş. Ee, onu açıklamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle e, emek veriyoruz burada. Saatlerce konuşuyorum. Bir günde üç tane, dört tane, beş tane burç yüklemeye çalışıyorum. Ayrı ayrı açılımlar olduğu için. Stabil olan videomuz bizim hafta sonu aklımdaki kişi ve sen videomuz. Bir tek orada aynı kartları kullanıyorum ama orada bile sürekli yeni videolar çekiyoruz. Şimdi bu kişinin bana söylediği bu söz, geçmişteki videonun tarihini saatini değiştirip mi koydun demesi bana yapılan bir saygısızlık. Ve bunun benim bunu bu şekilde yapmam da size yaptığım bir saygısızlık demektir. Yapmamış olduğum için e, yanlış yorum ve emeğe saygısızlık arkadaşlar. Ben bunu yapacak bir insan değilim. İkincisi ve en önemlisi. Biz böyle bir şey yapamayız. İstesek de yapamayız. Neden? YouTube'a arkadaşlar çektiğimiz videoları yüklediğimiz zaman YouTube algoritması önce onu bir incelemeye alır. Tamam mı? Bir yarım saat, bir saat bekler. O incelemeden geçer. O inceleme içerisinde gerçek kişiler bunu inceler. Küfür, hakaret içeriyor mu veyahut da tekrarlayan bir içerik mi? Yani eski bir videoyu mu koydu? Şimdi bunu ben düşünecek kadar akıllıyım, sen düşünecek kadar akıllısın da YouTube o kadar akıllı değil mi? Yani mümkün değil böyle bir şey koymamız. Öyle bir şey yapan arkadaş varsa YouTube videosu çeken, emin olun kanalı kapatılır. Şimdi ben o kişiye diyorum ki o eskiden denk geldiğim videoyu tekrar bir aç izle. Sonradan da benzettiğin videoyu tekrar bir aç izle. İlk birinci ya da ikinci dakikasında aslında aynı olmadığını anlayacaksın. Umarım e, yoruma onu yazdığın gibi bir de özür mesajını yazarsın arkadaşım. Yani bu bile benim ciddiye aldığımı, sizi önemsediğimi gösterir aslında. Çünkü verdiğiniz bütün yorumlara, yazdığınız bütün yorumlara cevap vermeye ve çalışıyorum ve değer veriyorum. Umarım emeğimin karşılığını alabilirim. Ve beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyerek başlıyorum akrepler. Ee, Akrep Burcu'm, bu arada kanalımızın katıl ve süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, oradan gelen destekler sokak hayvanlarına yaptığımız yardımlara ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili akrepler.
Şimdi burada diyor ki hırsların var, isteklerin var, arzuların var ama bu isteklerine, arzularına istinaden acı çekiyorsun. Şimdi burada şeytan kartı hırs istektir ama bir taraftan da vazgeçilemeyen, saplantılı, takıntılı, bir türlü ayrılamayan ama inişli çıkışlı bir aşktan bahseder. Bu konuyla alakalı e, sıkıntı içerisinde olabilirsin. Ruhen bir sıkıntı içerisinde olabilirsin. Şimdi kılıç yedilisi e, kargaşa içinde olduğunu, kargaşa içinde kaldığını ve bu durumu çözmeye çalıştıkça çözemediğini gösteriyor. Hani sen çözmeye çalışıyorsun ama sen çözmeye çalıştıkça karşı taraf bunu algılamıyor dedi. Şimdi karşı tarafta bir ego savaşı var arkadaşlar. Burada Kupa Kralı diyor ki benim dediğim dedik diyen bir karakter karşı taraf ve e, senin yaptığın mantıklı açıklamaları bile onun zihni kabul etmiyor. Öncelikle bu. Şimdi burada İmparator kartı bununla alakalı yaşça senden büyük, olgun veyahut da bir baba karakterinde olan veyahut da e, statü sahibi bir kişiden destek alacağını, olgun bir kişiden destek alacağını ve bu kişiyle o kişiyi karşı karşıya getirip haklılığını o kişinin desteğiyle ispat edeceğini söyledi arkadaşım. Peki devam ediyorum akrepler. Kupa şövalyesi, değnek sekizlisi, kupa ikilisi, İmparatoriçe, değnek onlusu ve Azize. Şimdi arkadaşlar, sevgili akrepler, burada diyor ki bak aslında güçlü bir karaktersin, tamam mı? Kendini, benliğini, duruşunu, görünüşünü, kaliteni koruyan bir karaktersin dedi. Ama e, şu aralar kendinle ilgilenmekten çok etrafındaki insanların dertleriyle, yükleriyle ilgileniyor olabilirsin. Hani kendine çok fazla zaman ayırmadığın bir dönemden geçiyorsun. Aynı zamanda haber beklediğin bir kişi var. Şimdi bu kişiyle kupa ikilisi diyor ki karşı karşıya geleceksin. Önce haber geliyor, iletişim, sonrasında karşı karşıya gelme durumu var. Şimdi bu kişi sana güzel bir adımla geliyor. Ama bu kişi geldiğinde bilinmeyen bir sır ortaya çıkacak dedi arkadaşlar. Ee, senin bilmediğin bir durum. Ee, belki de o kişi geldiğinde sana bunu kendisi anlatacak. Hayatıyla alakalı, kendiyle alakalı bir sır ve bu sırrı e, gündeme getirecek dedi. Geldiğinde şaşırabilirsin. Onun uzattığı eli kabul edeceksin, e, tutacaksın. Belki de onun anlatacağı sırla tutacaksın dedi. Devam ediyorum. Büyücü kartı, değnek dokuzlusu, kupa onlusu, tılsım dörtlüsü, kılıç ası, Ve kılıç sekizlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan Akrep Burcu. Burada diyor ki normal giden, güzel giden bir ilişki ya da güzel giden bir evlilik, bir hane durumu söz konusu olabilir. E, gayet güzel birbirini tamamlayan iki çift olmuş olabilirsiniz. Ama aranız böyle bir açılmış. Aranızda bir kötü rüzgarlar esiyor. Şimdi burada göstereceğim bakın. Büyücü kartı diyor ki bazı şeylere maruz kalmışsınız ve bundan sebep gerçekten yorulmuş, yıpranmışsın. Hakikaten acılar çekmiş, darbeler almış olabilirsin. Aynı zamanda bu sorunu çözmeye dair hani o benim dediğin, benim dediğine sahip çıktığın bir duygu durumu içerisinde olabilirsin. O konuya istinaden bir şeyler yapmak istiyorsun ama Kılıç sekizlisi diyor ki bir taraftan da elin kolun bağlı. Hani çaresizce bir bekleme enerjisini verdi. Ee, bol bol kendini, aileni, haneni, sevdiklerini koruma enerjisi yapmaya çalış. Çünkü birilerinin nazarına da gelmiş olabilirsin. Bol bol dua oku. Ee, senin olana sahip çıkman için evren sana çok güzel bir fırsat verecek. Belki de e, bir şeyler senin karşına kendiliğinden çıkacak, kendiliğinden çözülecek ve sonunda birazcık da olsa derin bir nefes alacaksın dedi. Devam ediyorum akrepler. Kılıç şövalyesi, kupa kraliçesi, kupa beşlisi, değnek üçlüsü, denge kartı ve kader çarkı. Şimdi Akrep burcum, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Burada e, senden ışık hızıyla giden birisi var. Yani bir, bir iş olur, bir kişi olur, aşk olur. Her neyse senden gitmiş, artık nasibinden çıkmış, tamam mı? Onunla bir yol ayrımı yaşamışsın. O kişiyle veyahut da o işle. Şimdi gidenin arkasından e, tamam için üzülse de duruşunu korumuşsun ve duygularını bastırmışsın. E, beşli bir zaman diliminden beri. Şimdi burada aslında şu üç kartın bana diyor ki bunun böyle olması kaderden kaynaklı. Çünkü kader çarkı bir şeylerin böyle olması gerektiğini, çünkü daha iyisinin karşına çıkacağını, daha iyi fırsatın sana verileceğini söylüyor. Yani şurada duygularını bastırmışsın ya, bir vazgeçiş ya da gideni bırakma ya da bıraktığın, ayrılmak zorunda kaldığın bir iş. Aklın kalmış orada ama e, arkanı dönmüşsün. Çok da güzel yapmışsın. Üçlü bir vakitte karşına daha güzel bir fırsat çıkacak. Diyor ki evren sana bu fırsatı veriyor, kader sana bu fırsatı veriyor ve hayatın dengeye oturacak dedi arkadaşım. Peki akrepler, diğer kartlarımızla bakalım. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet.
Şimdi bu kısımda enerjisi tutan sevgili akrepler. Burada diyor ki e, maddi manevi konfor alanında, e, rahatlığında ektiğini biçtiğin bir süreç içerisine giriyorsun. E, bir ilişki için emek vermişsindir ki zaten burada bana en son evlilik kartını attı. Bir ilişki için emek veriyorsundur, karşılığını alacaksın. Bir iş için çaba sarf ediyorsundur, karşılığını alacaksın. E, kendini feda ettiğini düşündüğün, karşılığını alamıyorum bir türlü dediği diye düşündüğün konularda ektiğini biçeceğin bir süreç geliyor arkadaşım. İş ve aşk konusunda biraz karmaşık duygular içerisinde olabilirsin. Ee, ruh ve zihin olarak bir uyuşmazlık içerisinde olabilirsin. Bundan dolayı böyle bir e, öfkeyle her şeyi yakıp yıkma isteği gelebilir içine ansızın. Ama diyor ki sonuç mutlu son. Sonuç hayaline kavuşmak. Bekar olan arkadaşlarım için güzel bir evlilik durumu söz konusu. Aynı zamanda maddiyatla uğraşan arkadaşlarım için para konusunda bir yükseliş, o yükselme kapısının açılması, bir ortaklık ya da yeni kurulacak olan bir işten bahsediyor. Peki devam ediyorum bakalım. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili akrepler burada diyor ki cesaretli olman gereken bir sürece giriyorsun. Bu cesaretli olman neden? Hedefine ulaşmak istiyorsan, aşk konusunda yoğun duygular hissediyorsun. Tutkuların çok fazla had safhada ama hedefine ulaşmak istiyorsan bu konuyu birazcık bastır ve e, cesaretli davran. Yani e, aşk konusunda değil de başka bir konuda, işindir, hayatındır, uğraştığın mevzulardır. Çünkü aşk konusunda duyguların çok yoğun zaten. Ama e, hadi ilişkin olarak da söylüyorum, bir hedefin var. Hedefe ulaşmak istiyorsun. Bu başarı senin için çok yakında zaten. Sadece hedefine odaklanman gerekiyor. İkinci şeylerle, üçüncü şeylerle ilgilenmemen gerekiyor dedi. Bu konuya istinaden bir yolculuk yapman gerekebilir. Ani bir haberle yola çıkman gerekebilir. Cesaretli ol, kararlı ol, gitmen gereken, çıkman gereken yola çık. Böyle bir ruhsal olarak sıkıntı içerisinde hissedebilirsin kendini e, şu anda beni izlerken. Yalnız kalma isteği, iletişimsiz olma durumu söz konusu olabilir. E, ne istediğini bilememe duygusu içerisinde olabilirsin ama diyor ki önce sabırlı ol, sonra ne istediğini değerlendir, hedefini belirle ve o yolda ilerle. Çünkü karşında bir engel yok artık dedi arkadaşım. Sevgili akrepler, beğenen bütün arkadaşlarımın hayatına sirayet etsin ve şifa olsun diyorum. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.